Esselamualeykum.
Aleykümselam.
Hocamı çok seviyorum. Hocama sorum. Hocamı niye bu kadar çok seviyorum? Ellerinden öperim. Herkese selam demiş efendim.
Allah razı olsun. Aleykümselam. Niye seviyoruz? Aynada kendini görüyor da ondan. Bunun başka bir izahı yoktur. Bu böyledir. İç alemi o güzelliğe sahip olduğu için. İç alem o güzelliğe sahip olunca kendini görüyor. Kendi güzelliğini görüyor. Bununla beraber neden böyle o sevgi, o muhabbet dışarı taşıyor? Bunu üzerinde tadıyor. Dışarı çıksın diye, iç alem dışarı çıksın diye, üzerindeki perdeler kalksın, aralansın diyedir. O muhabbet ondan dolayıdır. Allah bizi birbirimizi sevmeyi ihsan etsin, ikram etsin. Kendi güzelliğimizi görmeyi ihsan etsin, ikram etsin inşallah.